Pijamamla kitap okuyorum. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Tam 4 mevsim saklanır aynı yılın içinde. Baharlar sizin olsun, eviniz bereketle dolsun. Bu iki mevsim bana yeter. Yazın mısırı haşlarım, kışın kestane közlerim. Masal sevenleri geliyorlar mı diye gözlerim. Baktım karşıdan hay geldi, huy geldi. Bir at, yanında da bir tay geldi. Kurabiyeler pişmiş, bir bardak da çay geldi. Ahlayan geldi, ohlayan geldi. Masalı kaçırdım mı diye vahlayan geldi. Bunu duyar da durur mu peri padişahı? Yanında kızıyla geldi. Çoban takmış arkasına bir sürü kuzuyla geldi. Hım hım hanım, hört hört bey, Sağır Sultan'ın peşinden, deve kervanının ardında kervancıbaşı geldi. Toplandı mı sana ahali? Hepsi dizildi karşıma. Neler açtılar benim garip başıma. Kaç derken tazıya, kilit vurdular kapıya. Masala başlamazsam beni fena haşlayacaklar. Anlatayım bakayım, belki de hoşlanacaklar. Uzaklarda değil. Hemen bizim aşağı mahallede Çınar adında bir çocuk yaşarmış. Annesiyle babasının biriciğiymiş. Sanmayın ki o bu durumdan şikayetçiymiş. Annesinin ılık sesi, babasının şefkatli bakışı çok hoşuna gidiyormuş. Onların sevgisine, ilgisine kendini muhtaç hissediyormuş. Sizin anlayacağınız el bebek, gül bebek hep böyle mi gidecek bu böyle sonsuza dek? Yorulurmuş bir adım yerde emekleyerek. Yatmak istediğini söylermiş uzun uzun esneyerek. Uykusu mu gelmiş benim miniğimin, demiş bir gün annesi. Kirlenen kıyafetini değiştirip pijamalarını giydirirken uykusu gelmiş erkenden diye eklemiş üzerini örterken. Uyku da kim diye sormak istemiş Çınar annesine. Fakat ancak agu gugu gı sesleri çıkmış ağzından çaresizce. Bir türlü düşündüklerini sözcüklere dökememiş.
Neyse, bir gün elbet öğrenecekmiş konuşmayı. Dert etmemiş. Annesi anlamasa da o konuşmasını sürdürmüş. Uyku yeni bir komşu olmasın? Belki komşumuzun yaşıtım olan çocuklarının adıdır. Uyku ile çok iyi arkadaş olabiliriz diyerek gülmüş. Annesi okuyacağı kitabı eline alana dek Çınar uykunun geleceğini umut etmiş. Ancak ne gelen varmış, ne giden, ne kapının ziline basan olmuş, ne telefon eden. Çınar belki de pijamasını bulamamıştır diye düşünmüş. Yataktan çabucak sıyrılıp inmiş, emekleyerek çekmecesine gitmiş, yedek bir pijama alıp yeniden yatağına tırmanmış. Annesi kitap okumaya ara verip şaşkınlıkla onu izlemiş. Pijamayı yastığının üzerine koymuş Çınar. Sonra gözlerini annesine dikmiş, annesi kitap okumaya devam etmiş. Sözcükler önce odada dans etmiş. Gelip gelip Çınar'ın göz kapaklarına sürünmüşler. Çınar, arkadaşı Uyku'nun gireceği odanın kapısına bakarken daha kitap bitmeden gözleri kapanmış. O sırada yatağında rüyaya dalan bir tek Çınar değilmiş. Orada papucunu bırakıp kaçan kaçana, kanadını açıp uçan uçana. Bizimki rüya denen o beşikte sallandıkça sallanmış. Bedeni büyümek için uykusunu kullanmış. Bu yatarmış her çocuk, her uykuda bir miktar. Uyku gelişimimizde önemli bir yer tutar. Masallarda zaman çabuk geçer. Değmesin ömrüne ne acı ne de keder. Gidelim görelim evine ne yapmış bizim Çınar'ımız. Doldu taşıyor masal pınarımız. Gel zaman, git zaman. Yine bir gün kahramanımız oyuncaklarıyla bir hayli oynamış. Yorulmuş, esnemeye başlamış. Annesi işini bırakıp onu kucaklamış. Uykusu mu varmış benim kuzumun, demiş. Çınar annesinin yüzüne bakmış. Ne ara geldi uyku? Ben neden fark etmedim? Neyse ki bu sefer miniğim demedin. Tabii büyüdüm ben artık, abi oldum. Gelelim asıl meseleye. Madem uykum var, o zaman nerede? Bu uyku bilmecesini bir an önce çözmem gerek.
Çınar uykusunu bulmak için hızla harekete geçmiş. O farkına varmadan yavaşçacık yürüyormuş. Üstelik giysileri artık küçük geliyormuş. Annesi gördüklerine inanamıyormuş. Çınar olan bitenin farkında değilmiş. Aklı fikri uykudaymış. Acaba daha önce gelip odasında saklanmış olabilir miymiş? Yoksa çekmecesinde mi gizlenmiş? Pijamasını giyerken tulumunun cebindeki bir şey eline değmiş. Bu uyku olabilir miymiş? Ah, ne yazık ki oyuncak uçağıymış bu. Ne zaman girmiş cebine bu oyuncak uçak? Annesi Çınar'ın yedek pijamasını da alarak yatağa tırmanmasını duygulu gözlerle izlemiş. Oğlu büyüyormuş. Yastığının yanına pijamayı ve oyuncak uçağını koyan Çınar, annesinin gözlerindeki övüncü görmüş ancak bir mana verememiş. Kitap dinlemeye hazırmış. Annesi de kitabı okumaya başlamış. Çınar uykusunu arama işini sonraya bırakmış. Kitaptaki sözcükler bu kez onun kulağına güzel sözler fısıldamış. Fısıltıların anlamını düşünürken, düşünürken Çınar rüyaya dalıvermiş. Çınarımız rüyasında az önce cebinde bulduğu oyuncak uçağına binip gökyüzünde turlamış. Hayret! Onu cebine koyduğu anı şimdi hatırlamış. Bir dahaki sefere füzesini getirse, binse içine dünyaları aşsa, aşsa aşsa da ta yıldızlara ulaşsa. Daha neler düşünmüş Çınar kim bilir neler. Sözcüklere dönüşecekmiş gelecekte düşünceler. Bunları yaparken sanmayın ki yorulmuş. Dünyaya dönmek için koltuğuna kurulmuş. Masallarda zaman çabuk geçer. Değmesin ömrüne ne acı ne de keder. Git gidelim, gel görelim ne yapmış bizim Çınar'ımız. Doldu taşıyor masal pınarımız. Okumaktan tat aldıkça oğullarımız, kızlarımız, yolumuzu aydınlatacak kaşif yıldızlarımız.
Günler haftalara, haftalar aya dönüşmüş. Bir gün Çınar esnediğinde babası gülmüş. Tıpış tıpış yürüyen Çınar'ı takip etmiş babası. Pijamalarını giymesi için ona yardım etse miymiş? Pek emin olamamış ama yine de yardımcı olmak istemiş. Büyüdüğünü düşünen Çınar mızmızlanmış. Babası neden bu kadar acele ediyormuş? Çekmeceden arkadaşı uyku için pijama almasına fırsat vermeden onu yatağa yatırmaya kalkışmış. Kahramanımız bundan hoşlanmamış. Babasına derdini anlatmaya çalışırken yataktan aşağıya kaymış. Adamcağız agu gugudan bir şey anlamamış. Ne diyorsun yavrucuğum dediğinde annesi ters bir durum olduğunu sezinlemiş. Çınar çekmecesinden yedek pijama çıkarırken yanlarına gelmiş. Konuşmaya çok hevesli son zamanlarda. Yedek pijaması olmadan yatmak istemiyor sanırım demiş annesi. Çınar pijamasını giyinmiş güç bela. Sonra ıkına sıkına bir yandan da söylenerek yatağına çıkmış. Arkadaşı uyku için aldığı pijamayı yastığının üzerine koyarken babasına kızgın bir ifadeyle bakmış. Ben sizin her konuştuğunuzu anlıyorum. Siz beni ne zaman anlamaya başlayacaksınız? Çok sıkıldım bu işten. Uykusu mu kaçmış benim aslanımın demiş babası. Al işte olanlar oldu. Hiç tanışmadan uykumu kaçırdınız. Çınar'ın mızmızlanması artmış. Annesi onu başından öpmüş, kitabı eline almış. O hala söylenmeye devam ediyormuş. Onu sakinleştirmek için annesi yumuşacık bir sesle "Tamam kuzucuğum, tamam" diye başıyla Çınar'ı onaylamış. Anneciğim, uyku geldiğinde ben görmezsem sen pijamalarını giydir ona. O zaman benimle kalır. Tamam Çınar'cığım, tamam. Ona da kitap oku. Evet benim güzel yavrum. Pijamamızla kitap okuyalım. Sen nasıl istersen tatlı oğlum. Annesi kitap okumaya başlayınca Çınar sakinleşmiş. Daha kitabın yarısı bile bitmeden uyku gelip onun ruhuna dokunmuş.
Kahramanımız gülümseyerek kendini uykuya teslim etmiş. Annesinin huzur veren sesinden çıkan sözcükler odada uçuşarak bir tur atmış. Gelip Çınar'ın alnını ve yanaklarını okşamışlar. Sonra onu sıkıca kavrayarak düşler ülkesine yola çıkarmışlar. Gülücük tarlasında güller açmış bu ülkede. Kahkaha da oradaymış, sevinçler de, neşe de. Masallarda zaman çabuk geçer. Değmesin ömrüne ne acı ne de keder. Günler, mevsimler yıllara döner. Kitap okuyan çocuklar hayatta sürekli güler. Sağlıktır her işin başı. Okuduğu kitaplar olursa insanın yoldaşı, ömrü boyunca ne dişi ağrır ne başı. Yeter ki iyilikle, hünerle donansın çocuklarımız. Doldu taşıyor masal pınarımız. Kitapları evimizde hep misafir eyledik. İyileri kötüleri birbirinden eledik. Bir kerevet yaptık ki 40 kalemden, 40 tomar kağıttan. Yaz yaz bitiremedik. Biz de çıktık üzerine oturduk. Mıy mıy kuzu kıpkırmızı elma getirtti. Cimcime Sultan dilimledi, herkese eliyle yedirtti. Gülnar Kandeyer.